Hello, herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Hazırsanız gündemi değerlendireceğiz. Ay bugün hava biraz serindi, inceydi de üstüm. Hiçbir şeyim yoktu. Bomba gibi güne başladım. Öğleden sonra köpekleri gezdirdim, geldim. Allah'ım bir üşüme, kaloriferler açık. Bir üşüme, içten gelen bir üşüme, anlaşılan ki o rüzgarda soğuğu aldım arkadaşlar. Üşüttüm zannedersem. Evde de ne aferin var, ne işte böyle bir katarin materin bir şey olsa böyle bir tane içsem sabaha zımba gibi kalkardım, tam başı anlaşılan. Öyle bir üşüttüm. İçim üşüyor hala, inanın bana. Yani böyle nasıl biliyor musunuz? Isınmıyorum. Bakın kazak giydim bugün <laughs> o yüzden. Yani içeride otururken de kalorifer açık. İçimde bir kazak, üstümde bir polar, ne derler, kat kat giyindim, battaniyeyi üstüme çektim. Isınmıyorum ayol. <laughs> İnternette bakıyorum bitkisel ne iyi gelir de bugün atlatayım da. Böyle bir kala kaldım, elim kolum da kalkmadı, eczaneye gittim. Bak görüyorum garip sevdanız. Vah ki vah diyerekten. Hastalanınca bakacak kimsesi yok. Evet, <laughs> hazırsanız başlıyorum. Bugün şöyle magazin sayfalarını Allah'tan gündüz dolaşıp haberlerimi oluşturmuştum. Akşamüstü olsaydı hiç ne haber ayarlayabilirdim, ne magazin ayarlayabilirdim. Kafamı kaldıramadım arkadaşlar. Yonca Evcimik'le başlayacağım. Hani estetik olur da bu kadar mı her şey yerli yerinde olur? Acaba biliyorsunuz artık estetiği de Photoshop'la da yapıyorlar estetikli hali diye. Bu düzeltmeler gerçekten ne bileyim dolguyla, botoksla, ameliyatla mı yapıldı? Yoksa öyle işte ne bileyim hani internette yapay zeka ile falan mı oynadılar? O kadar muazzam bir değişiklik var ki ne yaptırdıysa da cuk olmuş yüzü. Yani hiç yapaylık yok, yapaylık yok. Dudakları, göz çevresi, burnu, ağzı. Zaten Yonca Evcimik'in enerjisi de çok genç. Yani hep böyle dans eden, kıpır kıpır, aboneyim şarkısıyla. Yani ben beğeniyorum Yonca Evcimik'i. Bazı açıklamalarına kızsam da beğendiğim yanları da var. Çok yakışmış. İnanılmaz. Yani her estetik böyle başarılı olmuyor. Estetik demişken arkadaşlar artık öyle Seda Sayan falan niye ona ceza yazmadılar da gencecik bir tane influencer'a ceza yazmışlar. Hemen o habere geçelim madem estetik demişken arkadaşlar. Bakalım ne olmuş? Takipçilerini uyardı, ceza aldı. Sosyal medyada aktif olarak kullanan, genellikle çocuklara ve hayvanlara yardımlar için destek olan Derya Balta, son paylaşımlarında Ticaret Bakanlığı tarafından verilen kendisine 346.000 TL'lik ceza ile şok geçirdi ve bir açıklamada bulunmuş. Derya Baltacı ceza almasına sebep olan içerik bir güzellik merkezinde yaptırdığı işlemleri geri aldırmak.
Üzerine gittiği konusunda bilgi vermeseydi bu işleri yaptırırken takipçilerine yaptırmalarını tavsiye etmesi veya aynı zamanda bir sağlık uzmanı olmasına rağmen yönlendirme yapmış olmasına ceza yazılmış. Yani diyor ki artık öyle polikliniklerden yönlendirme yaparaktan influencerlar video paylaşırsa maliyenin ensenizde olacağınızı bilin. Niye hadi bunu sabah akşam Seda Sayan yapıyor, ona kesmediniz de bu cezayı. Niye bu kıza kestiniz? Madem kesiyorsanız hepsine gezin. Estetikçi estetikçi dolaşanlardan bir tanesi de Seda Sayan değil mi? Seda Sayan ipler sokulurken, çekilirken bile gösteriyordu. Öyle değil mi? Yani enteresan bir şekilde aslında doğru bir davranış. Çünkü genç kızları özendiriliyor bir şekilde. Sanki aa ne kadar pratik, ipleri sallıyoruz hemen buradan işinize gidebilirler, şöyledir, böyledir deyip birçok estetiği böyle çok böyle sanki ayaküstü yapılabiliyormuş gibi gösteriyorlar ve neticeleri kötü olanlar da var biliyorsunuz. Bakın Yonca Evcimik de çok güzel durmuş ama herkes de öyle güzel duracak diye bir kaide yok. Ben kendimden gene örnek vereyim. İnanın yaptırdığım hiçbir estetiğim beni bir öncekinden daha iyi yapmadı. Yani imkanım olsaydı o günkü aklıma dönebilsem asla yüzüme bir kere dolgu yaptırmazdım. Geri de alınmıyor anacığım ya, o dolgular çok riskli. Burnumu asla yani yaptırmazdım. Veya işte ne bileyim, çünkü hiçbiri tam benim istediğim ya da bir önceki halimden daha iyi bir versiyona getirmediğini düşünüyorum. Keşke yani şu beynimle, şu hissettiklerimle, şu öğrendiklerimle hayata bakıyor olsaydım. Bir de arkadaşlar bundan 20 sene önce bu kadar internet ortamı gelişmiş değildi. Yani böyle hani her şeye bu kadar vakıf değildik. Şimdi en iyi doktoru bulama şansın kolay. Her şeyi internetten yapıyorsun. 20 sene önce kim ne diyorsa ay bu bir şey yaptırmış güzel olmuş ben de yaptırayım, bu işler öyle dönerdi. Ama şimdi öyle değil artık. Çok fazla seçenek var. Her şey internette, istediğin soruyu sorabiliyorsun. Carttırı curttırı biraz bir salla paça koyun gibi bilmeden gittik. Ne yaptırdıysak bilmeden yaptırdık. İşin açıkçası ben çok eski yaptırdım. Yeni bir şey inanın çok uzun süredir yaptırmıyorum. Yani tarih konularında zayıfım arkadaşlar. Çok tarih hesaplamam iyi değil ama en son Ankara'dayken ufak tefek gene bu minicik dolgular molgular böyle yaptırdım. Bu çenemin şu kısmına falan koydurdum. Ondan sonra ta 10 sene önce neyse doktor ismi de vermeyeceğim ama asla memnun kalmadım. Eriyor meriyor diyorlar anacığım, o konulanlar da gitmiyor. Kalıyor bazılarında. O yüzden dikkat etmek lazım. Estetiğe mesafeli olun. Ha ihtiyaçtır.
Ya da çok güveniyorsunuzdur, biliyorsunuzdur doktorunuzu, size bazı garantiler veriyordur, olabilir. Bir de artık papuç pahalı, 360 bin lira da çok büyük bir bedel arkadaşlar. Aman ha doktorlardan görüntü mörüntü paylaşmayın. Hadi bu kız gene influencer milfluencer belki büyük para kazanıyordur ama küçük çaplı kendi halinde özenip de onlara işte doktora bir botoks yaptırmaya gitmiştir. Öyle bir video paylaşırsa <laughs> ocağına incir ağacı düşer. 360 bin lira cezası varmış arkadaşlar. Hepinizi buradan uyarıyorum. Aman dikkat diyelim. Gerçi birazcık da mantıklı da geldi yani. Bu yoksa çünkü bir estetik çılgınlığıdır gidiyor ve bütün kadınlar da birbirine benzedi. O da ayrı bir dünya. İnci tanelerine geçeceğim hemen. Ay çok şoktayım. Ramazan'da İnci Tanelerinde Dilber dans etmeyecekmiş. Ülkecek bir nefes alırız herhalde. İnci Taneleri dizisinin çekildiği pavyona turlar düzenlenmeye başlamış. En ucuz tur da 10.000 TL'den başlarken Mart ayında tüm kontenjanları dolmuş. Nisan ayı içinde sınırlı sayıda kontenjanın alındığı duyurulmuş. Ay yine anlıyorum ya, Mart ayında Ramazan var. Dansı yasaklayan Mart ayının sonuna kadar nasıl tur düzenleyecek? Biraz asparagas gibi geldi. Bu Dilber muhabbeti çok konuşuluyor ya ama eğer yapılıyorsa da millet kudurmuş. Artık özentinin özentisi olmuşuz. Ben gıcık oluyorum. Ben herkesin yaptığını yapmam kardeşim. Herkes gibi kıç sallayamam. Yeni bir akım çıkıyor. Mesela bir kelime kullanılıyor, herkes kullanıyor veya bir şey oluyor, herkes yapıyor. Saçma bir şey. Özgün olun, kendiniz olun. Her gördüğünüzde de özenmeyin kardeşim. Yani bu kadar da abartılacak da bir şey yok. Ha dizi olarak ben seviyorum. Denk geldikçe de izliyorum arkadaşlar ama bu kadar abartılması artık ne derler tadını kaçırdı diye düşünüyorum. Ay Merve Dizdar. Sinema Yazarları Derneği'nin SİYAD düzenlediği gecede Kuru Otlar Üstüne filmiyle en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görüldü. Oyuncu en iyi kadın ödülünü aldıktan sonra da ilk tebrik eden sevgilisi Cihan Ager olmuş. Güzel bir öpmüş sevgilisini falan ama ay bilmiyorum. Tahammül edemedim ben bu kuru otlara. Netflix'te biraz bakayım dedim arkadaşlar. Tahammül edemedim. Yani 10 dakika sonra çıktım. Bayık, sıkıcı. Onun neyini ödül verdiler? Acaba devam etsem ileride güzelleşiyor mu ki? Daha ben şeyi bile göremedim. Merve Dizdar'ın sahnelerini bile göremedim. O kadar tahammül edemedim. Bayıklığına, saçmalığına. Yani bilmiyorum neyine ödül verdiler. Bazen de biliyorsunuz böyle antin kuntin işlere ödül veriyorlar. Manasız saçma sapan şeylere. Ben çok da ödüllük bir film olduğunu düşünmüyorum ama tabii yurt dışındaki prestijimiz açısından çok değerli. Ona bir şey diyemiyorum. Cannes'da ödül alması çok değerli. Kutluyorum ama ben ne bileyim beğenmedim. Kendi kişisel fikrimi de söylemek istiyorum. Yalı Çapkını'nın ifakatı Gülçin Santırcıoğlu'dan enteresan açıklamalar geldi. Ne diyor? Anne olmak istemediğini, sıfatlarımın değişmesini istemiyorum. Ben sevgili olarak kalmak istiyorum falan fişman. O parayı işte anne olmak için ayıracağım bütçeyle tatil yaparım, gezerim, kendimi harcarım gibi açıklamaları oldu. Birçok kesim tarafından da eleştirildi. Ama bu insanların tercihidir kardeşim. Herkes çocuk sahibi olacak ya da herkesin de ne bileyim Keşke herkes çocuk sahibi olmasa. Bakamayan da çocuk sahibi oluyor. Bazen biliyorsunuz yok kazayla diyor, yok onunla diyor, yok bununla diyor. Yokluk içerisindeki bazı kadınların o üçer dörder tane var. Kendi perişanlığına o çocukları da sürüklemiş oluyor, sefaletini. Aslında sorumluluğunu alabileceğiniz çocuklar dünyaya getirin. Tamamen de hanımefendiye katılmıyorum. Annelik çok kutsal bir duygu. Ki ben anne olmadığım halde çocuğum olsun isterdim. Belki onun kişisel sağlık problemlerinden olamamıştır. Bu konuda belki sevgilisinin ailesi tarafından mobbinge uğramıştır. Ne bileyim, bununla ilgili belki bir travması vardır. Anlayabilirim ama çocuk yapmayı da bu kadar değersizleştirmek çok da bana, ha ben çocuk yapmak istemiyorum diyebilirsin ama o parayla tatile giderim demek bir tık ileriye gitmek olmuş. Yani tamam sen yapmayabilirsin, tercih etmeyebilirsin, ben çocuk istemiyorum falan diyebilirsin. İnsanlar ona saygı duyar ama çocuk sahibi olanları incitiyor bence bu açıklamalar. Ama şu da bir gerçek, yani bu zamanda okul fiyatları, ona iyi bir gelecek vermek isteyen bir annenin babanın işi de çok zor. Eskisi gibi salla paça değil arkadaşlar. Çünkü eğitimin kalitesi çok düştü. Paran bütçen yoksa çocuğun öyle salla paça sokaklarda büyürse, IQ'su de düşükse onun da neticesi perişanlık oluyor. Çok iyi düşünmek lazım. Bir evladın sorumluluğunu alırken. Eğer becerebiliyorsalar ne mutlu onlara. Yani yapması gerekenler yapmayıp da yapmaması gerekenler çocuk yapıyorsa bu kötü. Bazen de var biliyorsunuz, mesela ifakat yapsa çok da güzel anne olur, çok da güzel bakar diye düşünüyorum. Yapması gerekenler, ne bileyim ekonomisi, bütçesi, özverisi, hanımlar yapsa da böyle ne bileyim oturduğu yerde kendine faydası olmayan insanlar da çocuk yapmasa dedikten sonra, ay bakar mısınız nasıl çöktüm? Gözlerimin üstünde kaşlarım zorla duruyor. <laughs> Kaşlarım yemin ederim gözümün üstünde zorla duruyor, kapanacak. Hani haberlerimi derleyip toparladım. Eskimesin, bayatlamasın, onları sizlerle paylaşayım diye inanın şu an karşınızdayım. Yoksa pek de kendimi iyi hissetmiyorum. Şakadan şuraya düşersem şaşırmayın yani. Ama gene de ne derler, performansımı düşürmek istemiyorum. İyiyim, daha iyi olacağım. Bu arada ay ismini karıştırıyorum bu çocuğun ama Mustafa Mert Koç Sibel Arna'ya konuşmuş. Çağatay Ulusoy'la arabadan bir şarkı paylaştılar ya, Çağatay'la müziğini birlikte yaptık falan diyor. Çağatay olmasa bu şarkı bu kadar patlamazdı gibi. Yani ortak çalışmalar olduğundan falan bahsetmiş. Bir arabada böyle bir patladı, sosyal medya kullanıcıları bilir. Çağatay Ulusoy'la genç bu müzisyen arkadaşımız böyle bir şarkı paylaştılar. O şarkıda bir tutmuş. Genç çocukların böyle ne derler el değmesine, arkadaşlarının desteğine, sessiz sessizce gidiyorum falan, bugün sessiz falan fişman, hep haykırdım diyor, sessizliğimle diyor tutturdum diyor. <laughs> Güzel de bir ironi yapmış. Yıldız Tilbe ve Özcan Deniz'le de düet yapma hayali varmış. Gençlerin hayalleri var. Hepsi hayallerine kavuşsunlar, başarılı olsunlar.
Gençlere el verenleri seviyorum. Bazı dinozorlar var. Ay yaralı parmağı işemezler. Kimseye faydası olmayanlar var biliyorsunuz. Ama bazen merhametini, vicdanını kaybetmemiş, insanlığı vasıflarını kaybetmeyip de gençlere yardımcı olanlara bayılıyorum ve çok seviyorum. Öyle insanlar olduğu için belki de dünya hala ayakta diye düşünüyorum. İyilerin yüzü suyu hürmetine. Tülin Şahin Kolombiya Üniversitesi'nde davet almış. Üniversite 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Hindistan'da bir etkinlik düzenliyor. Tülin Şahin de Mumbai'deki panelde mankenlikteki 25 yılını anlatacakmış. Hala çok güzel gerçekten, 40'lı yaşlarında Tülin Şahin ama muazzam bir güzelliğe sahip. Yani insanın kendine baktığı zaman, kendine yatırım yaptığı zaman, beslenmesine dikkat edip, sporuna dikkat edip, sağlıklı beslenip spor yaptığı zaman, kendine yatırım yaptığı zaman gerçekten uzun yıllar gençliğindekinden bile hatta daha güzel kalabiliyor. Onun örneklerinden birisi de Tülin Şahin diye düşünüyorum. Aynı zamanda Amerikalı bir avukat, insan hakları savunucusu bir kadın da aktivist olarak Gloria Allred'de orada bir herhalde konuşma yapacakmış. Yapsınlar anacığım. Yılın fark yaratan oyuncusu seçilmiş. Kızıl Goncaları canlandırdığı karakterle, Cüneyt karakteriyle Mert Yazıcıoğlu hakikaten usta bir oyunculuk sergiliyor. Ben Kızıl Goncalara bakıyorum. Yani çok sıra dışı bir karakteri canlandırıyor. Mimikleri, bakışı, o hani psikolojik sorunlu halinin geçişleri, o duygu geçişleri, muazzam bir oyunculuk sergiliyor Mert Yazıcıoğlu biliyorsunuz. Afra Saraçoğlu'nun da eski sevgilisi. Diğer Mert Ramazan Demir gelincesi kız bundan ayrıldı. Hemen aklıma bunu görünce bu çocuğu Afra Saraçoğlu gelir. Nedense gerçekten başarılı bir oyuncu ve çok beğeniyorum. Diğer bir oyuncu da torpille çalıştığı iddialarına çok sinirlenmiş. Kızılcık Şerbeti'nin Nilay'ı Feyza Civelek dizinin yazarı annesi olduğundan dolayı torpilli iddialarına şöyle yanıt vermiş. Kedi uzanamadığı ciğere mundar dermiş. Annemin yazdığı birkaç projede yer aldım evet ama dizilerde bile seçmelere girdim. Herkes adil eşit olabilmek adına demiş. Hakikaten Nilay karakterini o kadar sevimsiz bir kadın da senden başkası <laughs> oynayamazdı dermişim. O kadar bet bir kadını gerçekten layıkıyla bize o böyle sinir uçlarımızı tahrip edecek kadar geçirdin yani. Bu kadar ne bileyim haset, fesat bir kadını inan bundan başkası oynayamazdı. Cuk oturmuş. Rolünün hakkını vermiş. Artık torpil midir değil midir bilemeyeceğim. Bugün Müge'ye konuştu. Müge Dağıstanlı'ya konuştu. Aramızda kalmasına Yeliz Yeşilmen enteresan açıklamaları vardı. Yusuf Güney'in iddiaları geldikten sonra Yusuf Güney biliyorsunuz artık magazin ve YouTube'da sürekli Astral'in şeyi oldu. Astral Seyahat Bakanlığı'nın kurucusu gibi bir şey oldu yani. Belki tamam konuşuluyordu ama Yusuf Güney'den sonra çok fazla konuşulmaya başladı bu astral seyahat konuları. Enteresan söylemleri oldu. Onunki astral seyahat değil, benimki astral seyahat diyerekten. O biraz daha manevi açıdan bakarak babasını işte rüya değildi, babasını gördüğünü, konuştuğunu, aylarca sürdüğünü, 20-30 kez bu olayı yaşadığını, sonra işte bir haftadır yaşamadığını falan anlatmış ama çok enteresan bir hikaye. İşte babasının bir şekilde gidemediğini, böyle bir arada falan kaldığını, geçiş yapamadığını, ondan sonra çok çalıştırıyorlarmış babasını orada. Ay gidip de geldim diyen kimseye de inanmıyorum. Ya da ne bileyim işte ben bu astral seyahat olaylarına hiç inanmıyorum. Bir tanesi de niye profesör değil de, niye böyle aydın, bu işin ilmini okumuş insan değil de, nerede bir magazinci, nerede bir magazin figürü var, o kişiler astral seyahate çıkıyor. Orasını hiç anlamış değilim. Değil mi yani astral seyahate niye bir bakan çıkmıyor? Niye astral seyahate bir profesör çıkmıyor? Hani İlber Ortaylı çıksa inanayım hadi. <laughs> Veya Celal Şengör çıksa inanayım. Anlatabiliyor muyum? Çünkü onlar birazcık daha bilim insanı oldukları için her şeyi eleştirel yaklaşıyorlar. Acaba 40 tane soru sorarlar. Bunlar rüya görseler sabah kıçın açık yatmışsındır güzelim. <laughs> Yeliz Yeşilmen çok enteresan. Belirli bir olgunluğa erişmiş ama o hep böyle fingirdek kadın rollerinden çıkıp ne bileyim işte ailesine düşkün olmasını Müge Dağıstanlı çok methetti. Babasına, ailesine, çocuklarına çok düşkün. Her ne kadar böyle neşeli, kıpır kıpır olsa da evin erkeği gibi falan bir rol üstlenmiş. O da dişil enerjimi kaybettim o yüzden diyor. Kendimi erkek gibi hissediyorum falan. Aslında mantıklı açıklamaları da var da şu şeye gelene kadar adını sen getir. Astral seyahat olayına gelene kadar ya rüya görmüş olabilirsin. Bilinçaltımız bize türlü türlü oyunlar oynuyor olabilir arkadaşlar. Etkilendiğiniz filmden, etkilendiğiniz bir sahneden, bazen acı bir kayıptan insanlar etkilenip bilinçaltı seni manipüle etmeye, böyle ne bileyim bunları yaşıyormuşsun gibi sana rüyanın bir tık ötesini görenler var arkadaşlar. Onu da belki işte karıştırıyor insanlar diye düşünüyorum. Vallahi gidip de geldim diyen de kimseye inanmıyorum. Herkes gidiyor geliyor da biz niye gidemiyoruz? <laughs> Yani öyle değil mi? Ben böyle şeylere inanmıyorum ama ay bu haber gerçekten tüylerimi diken diken. Ivana Sert'i beğenirim. Bir açılışta, pardon bir ödül töreninde karşılaşmıştım. Bir iki ödül töreninde Ivana Sert'i gördüm yakından. Çok güzel kadın, kabul ediyorum ama bakın nasıl açıklamaları olmuş. Farklı mutfakları denemekten keyif aldığını dile getiren Ivana Sert, timsah hatta kanguru eti bile denemiş. Yeniliklere açığım. Bu yakında insan da yer o zaman. <laughs> Yeniliklere açığım, böcek yiyin, tahta kurusu yiyin. Yiyin Allah yiyin yani. En son artık insan yiyecekler. Yani valla ben açık değilim. Yani bir takım benim tabularım var. Yani ben kalkıp da timsah yemem ya.
Arkadaşlar niye kıran mı girdi ete de, yani timsah? Çünkü ne yersen ona dönüşüyorsun diye söylüyor Mevlana. Vahşi hayvanların etini yiyip de onların DNA'larının kendi kodlarıma karışmasını istemiyorum. Zaten nesiller o yüzden bozuldu. Bize ne eti yediriyorlar gerçi onu da bilmiyoruz da. Bakıyorum ben insanlar otobüste birbirinin üstüne çıkıp tepiniyor. Saldırganlık ve şiddet o kadar artmış ki. Bir de insanlara lütfen timsah eti yiyin. İşte çok iyi bir şeymiş gibi kanguru eti. Ya lütfen bir takım şeyleri de özgürlük adı altında. Bunlar doğru değil ya. Yılan eti yiyen var, timsah eti yiyen var. Ay haşereleri, böcekleri geçenlerde de Hollywood starı Angelina Jolie de çocuklarıyla böcek. Birazcık da bu küreselcilerin reklam yüzü olduklarını düşünüyorum. Toplumu özendirmek açısından böcekleri kavurmuşlar, yiyorlar. Ay aman böyle Allah'ım anlatır kamile. Yüreğim darlandı. Hiç ya zaten ben bir kere ete karşı bile çok mesafeliyim. Yani öyle hani tamam yiyorum ama hani 40 sene yemesem canım çekmez mesela. Ben daha çok otçuyum. Otları daha çok seviyorum mesela. Kalkarım bir taze fasulye canım çekebilir. Bir enginar canım çekebilir ama ay ölüyorum et yiyeyim diye dediğimi hiç hatırlamıyorum. Ay yiyorum ayrı konu. O da insan için gerekli ama yılan eti, timsah eti, ne bileyim böyle vahşi yırtıcıların etini mümkün mertebe tüketmemek lazım. Onların kodları geçiyor. Oytun Hoca anlatıyor işte yediklerimiz, içtiklerimiz bütün kimyamızı değiştiriyor. Hatta onların huylarını, suylarını bile alıyoruz yediğimiz canlıların diye söylüyor Oytun Hoca. Yani o yüzden böyle önüne gelen her canlıyı da yemek zorunda değilsiniz. Bu lezzet tatmak değil, farklı lezzetlerin arayışı değil. Bu kudurmuşluk kardeşim, ben öyle bakıyorum. Yakıştıramadım Ivana Sert'e de dedikten sonra Hülya Avşar yapmıştı. O dönem çok konuşulmuştu. Şimdi artık her bunlar çok sıradan haberler ama bu oyuncu kızımız kimdi bu kızın ismi? Bu kız da çok Hafsanur Sancaktutan mastürbasyon sahnesinde çok konuşulmuş. Diyor ki mastürbasyon sahnesi çok konuşulan Hafsanur Sancaktutan oyunculukta sahne ne gerektiriyorsa yaparım. Valla insanın sınırları da olmalı diye düşünüyorum. Genç bir kızın böyle şehvetli hallerini paylaşıyor olması ya da öyle bir rolde oynuyor olması ileriki yaşlarında belki anne olacaksın, evlilik yapacaksın. Önüne geldiğinde çok da seni tatmin etmeyebilir, mutlu etmeyebilir. Tabii ki oyunculuk insanın öyle ne bileyim kendini geliştirdikçe bir takım konulara farklı bakıyor olabilir. Ama onu rol olarak görebiliyor. Ama bazı kadının bazı rollerde ne bileyim ya çok eski kafalı kaldım. Ay bunu Sevo şunu söylüyor. O zaman pornografiye giriyor yani porno filmi gibi. Yani bir kadının artık mastürbasyon yaptığı halini pornodan ne farkı var? Pornografik bir filmden. Ben çok uygun bulmuyorum ama o kendi oyunculuk kariyeri ve gelişimi açısından her rolü yapabileceğini iddia etmiş, söylemiş. Ne kadar doğru bulursunuz, bulmazsınız bilmiyorum ama öyle bir açıklaması olmuş. Gonca Vuslateri de Çocuk da yaparım, kariyer de diyerekten o da YouTuber oldu. Bakın herkes YouTube'a gelmeye başladı. Herkes bir deniyor böyle YouTube'da bakalım çapımız nedir ne değildir diye. Gonca Vuslateri epey de konuk aldı arka arkaya. Üstelik de hamile haliyle Nurgül Yeşilçay, Gülben Ergen, Erkan Can gibi kişileri Ali Biçim konuk etmiş kendi programına. Çocuk da yaparım, kariyer de yaparım, hepsini yaparım gibi bir biliyorsunuz bir ara Ezgi Mola'nın falan hamilelik resimlerine baktık. Bu da çok daha değişik bir maskülen tarzda bir hamile, erkek kıyafetleriyle, kadın takılarıyla böyle ne bileyim cekettir, pantolondur. Onlarla böyle bir hamile pozu vermiş. Artık böyle hamile pozları da pek moda oldu. Ama hamilelik de kadını tabii ki eve kapama anlamına da gelmesin. Hamile kadın hayatını doğurana kadar içinde olmalı. Çünkü o Tanrı'nın bir hediyesi, çocuk taşıyor. Yani hamileyim diye her şeyi yapamayacak diye bir kural yok ama ne bileyim şova dönüştürmek de bana ne bileyim biraz annelik güdülerine zarar verdiğini düşünenlerdenim. Ben öyle bakıyorum dedikten sonra bugün ay çok istiyorum Bahar'ı izlemek aslında ama bakar mısınız ruh gibiyim. Ne diyorum? Kaşlarım fazlalık gibi. Kız yazın ayol, var mı böyle aile reçeteleriniz evde yapabileceğim? Birazdan diyorum ki işte diyet miyet gün getirsin. Ballı karabiberli böyle zerdeçallı bir macun yapayım da atayım ağzıma ama bu antiseptik bir şeyler olmadığı sürece böyle ne bileyim işte aferindir, katerin gibi bir şeyler olmadığı sürece geçiremeyeceğim herhalde ama diyorum şimdi çekimden sonra bir sıcak su banyo yapayım böyle kaynar kaynar. Geçer mi içimdeki üşüme? Ondan sonra ıhlamur kaynattım zaten. Bir de ballı işte böyle karıştırayım bir şeyler deneyim. Varsa sizin bildiğiniz de sevoşunuzu atın anacığım. Bugün pek perişanım diyerekten. O zaman yarın daha zinde, daha güçlü, daha enerjik ve farklı konularla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Her zaman sevoşunuzla kalın. Kucak dolusu sevgiler.